Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size genelde haritacıların kullandığı, ölçüm yaptıktan sonra cihazlarından aldıkları WordPad'e alıyorlar verileri, koordinatları. Bu koordinatları nasıl Excel'e ve sayıya dönüştüreceğimizi göstereceğim. Birçok arkadaşın işine yarayacaktır. Haritacılar bunları sürekli kullanıyorlar çünkü. Başka arkadaşlar da kullanabilirler. Verimiz bunlar. Veri, veriden metni sütunlara dönüştür. Sınırlandırılmış ya da sabit genişlikli de seçebiliriz. Boşluktan ayır diyoruz. Şu kısımdan biliyorsunuz. İleri deyince son diyoruz. Gördüğünüz gibi hepsini sayıya dönüştürmüş oluyor. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Ee, bunları komple sayı olarak alıyor. Eşittir bölü bin dediğimiz zaman aynı şekilde şunu bölü bin dediğimiz zaman sayıya dönüştürmüş oluyoruz. İstediğimiz oranda sayıya dönüştürmüş oluyoruz. Bunu aşağıya doğru çektiğimizde gördüğünüz üzere hepsi sayıya dönüşmüş oluyor. Bunu bir de şöyle sağ tıklayıp hücreleri biçimlendir diyelim. Virgülden sonra üç haneli hepsi sayı, virgülden sonra üç haneli olsun, eşit olmuş olur. Ayrıyeten de burada formüllü olduğu için sıkıntı yaratabilir. Hepsini seçip sağ tıklayıp kopyala, yan tarafa sayı olarak yapıştırırsanız aynı şekilde bunu da hücreleri biçimlendirden üç virgülden sonra üç rakam yaptığınızda işinizi görecek hale gelmiş olur. Yine başka bir videoda beraber olmak ümidiyle görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı unutmayınız.